Küba'da karnınız acıktı. İşte her sokakta bir pizzacı vardır. Pizza fiyatları e, yaklaşık üç yüz üç yüz peso. Yani e, yirmi beş T L gibi bir rakama pizza yapıyor. Burada şöyle kamerayı çevireyim. Peynirli pizza çok güzel. Yaptırdık. Tabi burada oturup yiyebileceğim bir yer yok. Böyle duvar üstünde. Nasıldı pizza abi?
Harika, süper, çıtır çıtırdı pizza.
Beğendin mi?
Vallahi ben İtalya'da bunu yiyemedim ben. Amerika'da bile yok bir pizza böyle.
Ciddi misin?
Tavsiye ederim herkese.
Ahmet.
Merhabalar. Nasılsınız? Memnun
Ah,
Beğendin mi?
oldum.
Ahmet, pizzayı beğendin mi?
Çok beğendim, çok doydum gerçekten. Daha var, daha.
Vallahi ben de doydum ya. Süper.
Bu arada Ahmet Kübalı, Küba'da yaşayan bir Müslüman. Ankara'da okudu.
Doğrudur.
Hangi okulda?
Ee, İlahiyat Fakültesi.
İlahiyat Fakültesinde okudu.
Hı.
Bu abimiz de George Bush'un benziyor zaten. Ee, Miami sorumlusu.
Hı.
Değil mi? Yok, Trump'ın mı? Donald Trump.
Donald Trump'ın sorumlusuyum ben.
Sen Trump'ı seviyorsun. Beğendim pizzayı.
Güzel.
Amerika'da yok.
Yok.
Tamam. Türkiye'de de yok bence. <laughs>